Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimize seçim araçlarıyla devam ediyoruz. Ve de dördüncü seçim aracına bakacağız. Üzerine basılı tuttuğumuzda faremizle iki tane tipi olduğunu görüyoruz. Quick Selection Tool ve Magic Wand Tool. Şimdi bu araçların kullanımına bakalım. Oldukça kullanışlı araçlar ve de kısa yol tuşunun W olduğunu görüyoruz. Öncelikle Quick Selection Tool'dan başlayalım. Araca tıkladığımızda şu kısımda aracın size değerini arttırıp azaltabildiğimizi görüyoruz. Bunun değeri seçeceğimiz alana ya da kullandığımız fotoğrafın çözünürlüğüne göre değişiklik gösterebilir. Örneğin bilgisayarın buradaki gri alanlarını seçmek isteyelim. O yüzden birazcık küçültüyorum ama böyle bir seçim yapmak için böyle bir size değeri seçeceğiz diye bir şey yok. Kendimize uygun bir değer tercih edebiliriz. Tıkladığımız anda buradaki seçtiğimiz küçük alana benzer diğer kısımlardaki alanları da seçerek ilerliyor. Bunu yaparken dışarıya taşabilir. Bu tür durumlarda geri alıp tekrar yavaş yavaş ilerleyebiliriz. Veya dışarıya taşma olmuşsa şu kısımdaki artı seçili varsayılan olarak üst üste seçim yapabiliyoruz ekleyerek. Eksiye geçip fazla seçimleri seçimden çıkartabiliriz. Şöylece ilerliyorum. Şu kısımda yine fazla seçim var. Oraya tekrar dönelim. Buradan buradan ilerledim ve tüm alanı seçtim. Şimdi eksi kısma geldim. Şuradaki fazladan seçimleri seçimden çıkararak seçim işlemini tamamlıyoruz. Gri alanları evet seçtik. Ancak biraz yaklaşırsak tuş aralarının seçilmediğini görürüz. Oraları da seçmek istiyorsak tabii ki pek çok yol var. Bu araçla deneyelim biz. Birazcık size'ı küçültüyorum. Ve de artıyı yeniden seçtim. Tuş aralarından yavaşça ilerleyeceğim. Yani sadece tıklayarak değil, fare ile sürükleme yaparak da seçim yapabildiğimizi görüyoruz. Biraz ilerlediğimizde otomatik olarak diğer kısımlarını seçtiğini görüyoruz. Şuradaki gibi fazla seçim olursa eksiye geçebiliriz veya klavyeden alt tuşuna basılı tutarsak buraları seçimden çıkartabiliriz. Ve tekrardan seçmeye devam ederiz. Tabi böyle bir yöntem kullanmak çok fazla tuş arası olduğu için biraz vaktimizi alabilir. Ama hassas bir seçim yapmak istiyorsak böyle uğraşacağımız durumlarla da karşılaşabiliriz. Önemli olan doğru alanı doğru bir şekilde seçebilmek.
Kontrol D ile seçimi temizledim. Size değerini birazcık daha boyutunu arttırıyorum. Hatta azaltayım biraz. Yani tıklayarak seçebileceğimiz gibi böyle sürükleyerek de seçim alanı oluşturabileceğimizi gördük. Bakın bu sefer sürükleyerek ilerledim. Bu seçim yaparken siyah alanlara, yani tuşlara geçersek tuşlar da tabii ki seçilecek. Dolayısıyla doğru noktayı seçmemiz önemli hale geliyor. Kontrol D ile seçimi temizliyorum. Şimdi ise Magic Wand ile devam edelim. Bunda da benzer bir seçim yapıyoruz. Şuradaki dört tane butonun yine geldiğini görüyoruz. Yani seçim üzerine seçim ekleme, çıkarma ve de kesişim noktalarını seçme bunda da var. İlkini seçersek her seferinde yeni seçim yapacak bizim için. Ancak ikinciyi seçersek yaptığımız seçime yeni seçim alanları ekleyecek. Şurada tolerans değeri var. Bunu arttırıp azaltabiliriz. Örneğin biraz düşürelim. yirmi yapalım. Kontrol D ile seçimi temizledim. Biraz uzaklaşıyorum. Şu bölüme tıkladığımızda belirli alanların seçildiğini görüyoruz. Yani bu alanla birlikte masanın da seçildiğini görüyoruz. Yani tıkladığımız yere yirmi tolerans değeri ile tıkladığımız alandaki renklere en yakın renkleri seçiyor. Üst kısma tıklıyorum. Bununla seçim yaptığımızda tuş aralarının da seçildiğini, hızlı bir şekilde seçildiğini görüyoruz. Dolayısıyla tuş araları seçimini yaparken bizim işlerimizi birazcık daha kolaylaştırdığını görüyoruz. Ancak masayı seçmesi çok uygun olmadı. Oralara tıklayıp tabii ki seçimden çıkartabiliriz. Bunun için alt tuşuna basıyorum klavyeden ve de fazla olan yerleri seçimden çıkardım. Bu işlemi yaparken tekrar bilgisayarın gri alanından, hatta tuş aralarından da seçimlerin iptal olduğunu görüyoruz. Yeniden tıkladım tuş aralarına ve de yeniden seçim yaptım. İstemediğimiz alanları seçimden çıkarabiliriz. Eğer seçimden çıkarma işleminde seçmemiz gereken yerler de seçimden çıkıyorsa seçimden çıkarma işlemi için farklı araçlar tercih edebiliriz. Quick Selection'la seçimden çıkarma kısmını ilerletebiliriz örneğin. Yani tuş aralarını seçtikten sonra fazla olan yerleri Quick Selection'la iptal edebiliriz. Şöyle seçerek. Bunu yaparken seçmek istediğimiz yerlerde kaybolabilir. Biraz dikkatli ilerleyerek istediğimiz alanları çok daha rahat seçebiliriz. Şuraları da yine seçimden çıkarıyorum.
Sonuç olarak birden fazla araç kullanıp istediğimiz alanı mümkün olan en doğru şekilde seçmemiz gerekecek. Photoshop'un bize sunduğu tüm özellikleri kullanarak istediğimiz seçimi hızlı bir şekilde yapabileceğimizi görüyoruz. Şuralar için birazcık küçültmem gerekecek ve de buraları da seçime dahil edebiliyoruz. Yine seçimde problem olan yerlere daha fazla yaklaşarak seçime ekleyebilir ya da çıkarabiliriz. Dolayısıyla istediğimiz seçimi hızlı bir şekilde gerçekleştiririz. Bunu yaparken diğer ikinci ve üçüncü seçim araçlarını da seçime dahil edebiliriz, kullanabiliriz ve onları da seçerek daha doğru bir seçim yapabiliriz. İstemediğimiz ve fotoğrafta seçilmiş başka alanları tespit edip onları da seçimden çıkarmalıyız. Yani dikkatli bir seçim yapmak için fazla olan kısımları çıkarmamız da önemli. Sonuç olarak amacımız istediğimiz alanı en doğru şekilde seçmek. Bunu yaptıktan sonra pek çok şey yapabiliriz. Örneğin kontrol U'ya basıp buradan renk değişikliği yapabiliriz. Bu kısma Image Adjustment bölümünden de ulaşabiliyoruz. Ve de buradan örneğin şu bölümü de işaretleyerek seçtiğimiz alanda bir renk değişikliği yapabiliriz. Bu araca daha önceden değinmiştik, kullanmıştık. Şimdi yeniden kullanıyoruz. Oldukça kullanışlı araçlardan bir tanesi. İstediğimiz rengi farklı şekillerde seçtiğimiz alana uygulamamıza fayda sağlıyor. İşlemi tamamladıktan sonra OK diyebiliriz. kontrol D ile de seçimi iptal edebiliriz. Dolayısıyla tuş araları da dahil olmak üzere belirlediğimiz alanın rengini değiştirmiş olduk. Evet, bugünkü dersimizi burada tamamlıyoruz. Bir sonraki derste yeni konularla devam edeceğiz.